Evet, herkese merhaba. Bu seferki söz sıramı bugünlerde herkesin çokça tartışacağı, özellikle derneklerle ilgili fakat kanun adı kitle imha silahlarının yayılmasının, finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi içerisine konan bir madde üzerine konuşacağım. Bu maddeyle Dernekler Kanunu'nun otuzuncu maddesine ek bir madde ekleniyor. Terörizmin finansmanının önlenmesi kanunu çerçevesindeki suçlar ile çeşitli uyuşturucu suçları söz konusu olduğunda dernek yöneticileri hakkında soruşturma açılırsa İçişleri Bakanı bu yöneticileri görevden alabiliyor. Buna dayanarak derneklerin faaliyetlerini geçici olarak durdurabiliyor ve bu durdurma kararını da mahkemenin onayına sunuyor. Mahkeme eğer bunu kabul eder veya etmez, daha sonra yargı süreci devam ediyor. Şimdi bakın, A K P'nin geldiği nokta yerel yönetimlere kayyum atanmasından sonra şimdi de dernek yöneticilerinin görevden alınması ve faaliyetlerinin geçici olarak durdurulması. Aslında bunlar olağanüstü hal zamanında sınırlı olarak kullanılabilecek yetkilerdir. Fakat uzun zamandan beri söylüyoruz, yedi bin yüz kırk beş sayılı kanunla birlikte Türkiye'de olağanüstü hal zaten üç yıllığına uzatılmıştı. Ama şimdi anlaşılıyor ki bazı kanunlarda kalıcı değişiklikler yapılarak bu süreç neredeyse sonsuza kadar götürülmek isteniyor. Dolayısıyla OHAL yetkilerini andıran bu tarz yetkilerin kabul edilemeyeceğini belirtmek gerekiyor. Tabii bu kanun teklifiyle ilgili söylenecek çok şey var ama şunu vurgulamak gerekiyor. Terörizmin finansmanının önlenmesinin önlenmesiyle ilgili kanun doğrudan doğruya terörle mücadele kanununa atıf yapıyor bakın. Şimdi Türkiye'deki en büyük problem terör tanımının belirsizliği sorunudur. Şimdi Türkiye'deki Adalet Bakanlığı istatistiklerine baktığınızda neredeyse her yıl yüz binlerce kişinin terör soruşturmasına muhatap olduğunu ve çeşitli soruşturmalar geçirdiğini görüyoruz. Şimdi böylesi gri bir ortamda net olmayan terör tanımına dayanarak yapılacak soruşturmalarda hakikaten çok ciddi bir riskle karşı karşıyayız. Öyle ki Türkiye'deki hak temelli çalışan örgütler, insan hakları örgütleri, emek meslek örgütleri, aslında Türkiye'deki toplumsal muhalefet örgütlerinin büyük kısmı ile ilgili zaten devam eden soruşturmalar var. Bu e, muhalefet örgütlerinin yöneticileriyle ilgili halen adliyelerde devam eden onlarca, yüzlerce, belki de binlerce soruşturma söz konusu. Şimdi bu soruşturmalara bir de MASAK raporu eklediğiniz zaman işte o zaman bu kanunu işletme imkanınız söz konusu olabiliyor ve İçişleri Bakanı devreye girerek bu faaliyetleri önleyebiliyor. Bunun e, kabul edilemeyeceğini özellikle e, belirtmek gerekiyor.
Tabii daha söylenecek çok şey var ama bu çok tipik bir örgütlenme özgürlüğü hakkının kesin olarak ihlal edilmesi sonucunu doğuracaktır. E tabii yani şimdi bu aralar e, özellikle A K P reformdan, insan hakları eylem planından, yargı reformundan bahsederken işte bakın tam da M H P'nin istediği e, teklifler bir bir yasalaşıyor. Esasında reform yapacak alan da kalmayacak. Kaldı ki reformla ilgili zaten sahici bir durumun olmadığını bu tip kanun tekliflerinin alelacele görüşülmesinden de anlamamız gerekiyor. Tabii bu kanun teklifiyle ilgili son olarak söyleyeceğim, kanun teklifinin isminin kitle imha silahlarının yayılmasıyla ilgili bir kanun teklifi içerisine bakın hiç alakası olmadığı halde dernekler kanununda değişiklik söz konusu olabiliyor. Yasa yapma tekniği bakımından da oldukça problemli ve yeni Türk tipi başkanlık modelinin en büyük handikapı. Birçok şeyi bakanlıklarla konuşuyorsunuz ama birden karşınıza böyle ne olduğu belli olmayan kanun teklifleri çıkıyor. Çünkü artık milletvekilleri partiler üzerinden kanun teklifleri meclise getiriliyor. Bakanlıklar devre dışı kalmış durumda. Bu süreç aslında yeni modelin, yeni otoriter modelin, yeni anayasa modelinin ne kadar antidemokratik olduğunu ve sivil toplum örgütlerinin yasama süreçlerine katılımının tamamen engellendiğini gösteriyor ki hele zaten bu teklif yasalaşırsa sivil toplum örgütlerinin yasama süreçlerine bırakın katılmasını, sivil toplum örgütlerinin kendileri bizatihi en büyük tehlike olarak kabul edilecek ve sürekli haklarında soruşturma ve davalar eksik edilmeyecek ve Türkiye yeniden örgütlenme özgürlüğünün en geriye gittiği ülkelerden birisi olacak. Dernekler Kanunu'nda Avrupa Birliği uyum süreciyle birlikte yapılan değişiklik böylece tarihin çöp sepetine atılmış olacak. Hatta eski Dernekler Kanunu'ndan bile daha kötü bir düzenlemeye gidilmiş olacak. Bunu özellikle belirtmek gerekiyor. E, tabii e, e, söz sıramda H D P'ye yönelik ırkçı nefret e, söylemiyle ilgili birkaç hususa da değinmek istiyorum. İnsan Hakları Derneği olarak biz bu yıl ırkçı nefret söylemiyle ilgili bir özel rapor yayınlamış. Bu raporda bu nefret söyleminin sonuçları olarak özellikle Kürtlere, mültecilere yönelik saldırıların arttığını, bu saldırılarda çok sayıda insanın yaşamını yitirdiğini ve yaralandığını belirtmiştik. Türkiye mevzuatının nefret söylemini tam olarak düzenlemediğini, yasaklamadığını, özellikle etnik köken, çeşitli siyasi düşünce ve mezhep temelli korumanın söz konusu olmadığını, mevzuat eksikliği olduğunu ve Türkiye'nin Avrupa Irkçılıkla Mücadele Komitesi'nin tavsiyelerine uymadığını belirtmiştik. Bakın M H P yöneticileri korkunç şeyler söylüyorlar.
E, e, insanları haşerelere benzetip itlaf, e, yani yok edilmesi gereken e, bir pozisyona koyuyorlar. Korkunç bir nefret söylemi içerisindeler. E, ve bunu alışkanlık edilmiş durumdalar. Ve Türkiye'de hiçbir cumhuriyet savcısı bu konuda soruşturma açmıyor ve bu konuda tedbir almıyor bakın. İktidar, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bunun yanlış olduğuna dair hiçbir şey söylemiyor. Neyse ki muhalefet partileri bu söylem konusunda cılız da olsa itirazlarını yükseltebiliyorlar. Bakın, H D P Türkiye'nin üçüncü büyük partisidir. Yani M H P'den daha büyük bir kitle partisidir. H D P Türkiye'de demokrasiyi ve barışı savunan bir partidir. M H P gibi dönem dönem ırkçı, milliyetçi sözlerle, popülist söylemlerle siyaset yapmaya çalışan bir parti değil. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu söylemi hakikaten bizleri başka boyutta endişelendiriyor. Yani H D P'siz siyaset yapılamayacağı açıktır. Peki H D P'yi siyaset dışına itecek, onu kapatmaya götürecek ve kapatacak bir siyasi söylem niçin kullanılıyor? Aralık ayındayız. Birkaç gün sonra Maraş katliamının kırk ikinci yıl dönümü gerçekleşecek ve yaşamını yitirenler anılacak. Bakın, Türkiye'nin geçmiş tarihindeki büyük kitlesel katliamlara baktığınızda ırkçı nefret söylemlerinin ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Yani dolayısıyla M H P yöneticilerinin hiç, hiç olmazsa geçmişten ders çıkartmaları gerekiyor. Ha biz geçmişi tekrar ederiz diye aynısını yapmak istiyorlarsa bu zaten suçtur. Emin olun ileride mutlaka ve mutlaka yargılanacaktır. Hani bunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Ama tabii Kürtler eski Kürtler değildir. Aleviler eski Aleviler değildir. H D P gibi barıştan ve demokrasiden siyaset yapan siyasetçiler eski siyasetçiler değildir. Onların da elbette ki kendini koruyacak kitlesel tabanları vardır. Örgütlenmeleri güçlüdür. Yani dolayısıyla bu kadar sorumsuz ırkçı nefret söyleminin karşılığını kesinlikle bulmaması ve mutlaka ve mutlaka Türkiye'deki eğer yargı varsa harekete geçmesi gerektiğini ben ifade etmek istiyorum. Ve bu vesileyle de bu tip söylemlere hiç kimsenin prim vermemesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Neyse ki Türkiye halkı bu tarz partilerin çok çok ilerisine geçmiş durumdadır. Bu tarz partilerin kitleleri kullanarak provokasyon yapma çabaları umarım hep boşa çıkacaktır. Bu dileklerimle, bu duygularımla ırkçı nefret söyleminin ne kadar tehlikeli olduğunu ve herkesin bundan mutlaka ders çıkartması gerektiğini belirtmek istiyorum. Ve elbette ki iktidara da sesleniyorum. Örgütlenme özgürlüğünden korkmayın. Sivil toplum bırakın örgütlensin. Sivil toplumu tehlikeli örgütler olarak görmeyin. Sivil toplum ne kadar güçlenirse Türkiye'nin demokrasisine giden yolun önü o kadar açılır. Ama öyle ya, siz zaten demokrasiyi çoktan rafa kaldırdınız. Ama biz demokrasi ve barış mücadelesi vermeye devam edeceğiz.